Çocuk Üniversitesi, bir üniversite kuruyoruz arkadaşlar. Bu Yenişehir Belediye'mizin ilk üniversitesi oluyor. İnşallah büyük üniversitesi de kurarız. Çünkü sıfır üç yaş erken çocukluk eğitiminden başlayan bir süreçte çocuklarımızın eğitimine çok önem veriyoruz. Biliyoruz ki onlar doğru bir eğitim alırlarsa ülkenin geleceği ona göre şekillenir ve eğitimde yapacağımız her katkının gelecekte büyük sonuçlar, olumlu sonuçlar doğuracağına olan inancımı tekrar belirtiyorum. Evet, bu Alanya Sokağı diye bildiğimiz ve yenileme çalışmaları yaparak gerçekten eski haline göre çok son derece hem bölgedeki esnafın hem de bölge halkının beğenisini aldığını düşündüğümüz neden? E, çünkü çok sayıda teşekkürü alıyoruz o konuda. E, siz meclis üyelerimiz de konuyu yakından takip ediyorsunuz. bin dokuz yüz iki sokağı kuzey-güney trafiğine kapattık ve orası bir yayaların daha rahat hareket edebildiği, işte e, banklar, yeşil e, alanlar ve ışıklandırma gibi özellikler kattığımız bir yer oldu ve e, halkımız tarafından da memnuniyetle karşılanması bizim için de büyük bir mutluluk vesilesi. Burada şunu da söylemem lazım. Sayın Vahap Seçer'le e, yaptığımız görüşmede biliyorsunuz e, Alanya Sokağı'nın hemen karşısı Kuşubata Sokağı. Biz bu iki sokağın birleştirilmesi konusunda da bir çalışma yapıyoruz ve bu çalışmanın projesi Büyükşehir Belediyesi'nce hazırlanıyor. Önümüzdeki süreçte de onu hayata geçiririz diye düşünüyorum. Ya alttan ya da üstten bir bağlantı kurma noktası. Ee, onu da vatandaşımızla konuşup teknik olarak değerlendirip uygulamasını gerçekleştiririz. Daha çok açık alanlarda yaşam alanları oluşturmaya ihtiyacımız var. yüzde yüz nar ekşisi damıtma yoluyla elde edildi. Doğru mu?
Evet. yirmi sene
Damıtma yoluyla elde edildi. Bu çavak portakalı arkadaşlar. Çavak portakalından elde ettiğimiz reçelimiz.